Öfkenin Köleleri, Şiddetin Kara Aynası. 4. Bölüm. Toplumun şiddeti. Taraftarlar, kalabalıklar, linçler. Bir insan tek başınayken sessiz, sakin, mantıklı görünebilir. Ama aynı insan bir kalabalığın içine girdiğinde değişir. Birey kaybolur, kitle doğar. İşte o kitle bir anda şiddetin en vahşi haline dönüşür. Statta bağıran taraftarlar, bir anda düşmana dönüştürülen rakipler, bir linç kalabalığında taş atan eller. Hepsi aslında aynı gerçeğin göstergesi. Toplum olarak şiddeti ne yazık ki besliyoruz. Taraftar kültürü vardır. Aşk değil körlük, yani fanatiklikten bahsediyoruz. Normal taraftarlardan değil. Futbol, basketbol, voleybol fark etmez. Sporun ruhu barıştır. Ama bizde taraftarlık barış değil, savaş kültürüyle yoğrulmuş durumda. Sen benim takımımın düşmanısın. Senin rengin bana ihanet. Sen karşı tribündeysen ben sana insan gibi bakmam demeler. İşte bu körlük statları savaş alanına çeviriyor. Bir maç için bir insanın hayatı sönebiliyor. Sadece bir forma rengi yüzünden kan akabiliyor. Kalabalıkların gücü bireyin kaybolması demek. Çünkü kalabalıklar bireyin vicdanını yok eder. Normalde ben yapmam dediğin şeyleri kalabalık içinde yaparsın. Çünkü sorumluluk dağılır. Ben değil biz yaptık dersin. İşte o yüzden kalabalıklar şiddetin en kolay doğduğu yerlerdir. Linç haberlerini hatırlayalım. Bir söylenti yayılır, insanlar bir araya gelir. Hiç kimse gerçeği bilmeden taş atar, yumruk savurur. Sonuç, bir masum linç edilir, bir can kaybolur. Ve herkes eve gidip hayatına devam eder sanki hiçbir şey olmamış gibi. Yani şiddetin en tehlikeli halidir meşrulaşmış kalabalık. Arkadaşlar, işte en ağır gerçek. Kalabalık şiddeti çoğu zaman meşru görülür. Halkın tepkisi denir, taraftar coştu denir, öfke patlaması denir. Ama şiddet şiddettir. Kaç kişiyle yapılırsa yapılsın, yanlış olan yine yanlıştır. Bir tribünde atılan taş sadece bir camı kırmaz, toplumun vicdanını da kırar. Bir linç girişiminde sallanan yumruk sadece bir insana değil, insanlığın kendisine iner. Kalabalıkla güç bulan şiddet aslında en büyük acizliğin göstergesidir. Peki çıkış yolu ne? Kalabalıkların en büyük gücü öfkede değil, dayanışmadadır. Eğer bir tribünde binlerce insan aynı anda şiddeti değil, barışı savunsa işte o zaman gerçek güç ortaya çıkar. Unutmayın, bir toplumun gücü yumruğunda değil, vicdanındadır.